Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz duymuş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurdan yaratıldı. Bu doğru mu? Yanlış bu. Neden yanlış? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem aleyhisselamın çocuklarından bir çocuktur. Adem aleyhisselamın soyunda da nurdan yaratılma yoktur. Nurdan melekler yaratılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nur gibidir, parlaktır, değerlidir. Mecazi manada bunlar söylenir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşerden birisidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim mesela Kehf suresinin yüz onuncu ayetinde, İsra suresinin doksan üçüncü ayetinde de ki ey peygamber, ben de sizin gibi bir beşerim de diyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla nurdan yaratıldı sözü yanlış. Nur gibi mübarektir sözü, yani o mecazi bir ifade. Velhamdülillahi Rabbil alemin.